Nerede ki?
Beyler şurada bir namaz kılalım mı? Kimin namazı derseniz bu orta tıkı yiyenin namazı.
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
Yasin tekmeyle ittirdi beni, kaçamadım.
Ne var? Şu var. Hani haberiniz olsun.
O da olur. Tamam, sen ortaya geç.
Müezzin bana söylersiniz, ben müezzinlik yaparım.
Sen ortaya geç. Sen ortaya geç.
Tamam beyler. Bir saniye.
Hazır mıyız?
Evet.
Hazırız hocam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dur, ayakta başlıyoruz.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Semiyallahu limen hamide.
Semiallahu limen.
<laughs> Hocam ben biraz uzağım da şeye.
Bir saniye, bir saniye. Neyse. Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
<laughs>
Bir saniye arkadaşlar. Yanıma <laughs> namaz tam göremedim namazda da. Bir arkadaşımız şu hareketi yapmak suretiyle yanıma geldi ama affediyorum.
Hocam şey yapayım mı?
Namazda
Farzdan önceki söylenen şeyi okuyayım mı ben şöyle kenarda?
tabii, tabii sen bir gazel oku.
Şuraya. Oturayım. Isabella. <laughs> Isabella. Seninle mezara ben de. Hocam farzı kılalım.
Ben de kürsüye çıkıyorum o zaman.